Öf, olmuyor. Bunun üzerinde biraz daha çalışmam lazım. Aa, çoktan zaman makinesiyle ışınlanmışım bile. Merhaba, ben Meryem El Usturlabi. Biliyor musunuz? Ben ilk Müslüman mucit kadınım. Hatta size şu bilgiyi vermiş miydim? Sanırım vermedim. Ondan da bahsedeyim. Ben Nim Usturlabi denmesinin sebebi benim küçük yaştan itibaren usturlap yapmam. Benim aslında usturlabın gerçek anlamı tarihi ölçmek için kullanılan bir araç. Ama benim usturlabi denmesinin asıl nedeni bu değil. Babam bir ustaydı ve usturlap atölyesinde çalışırdı. Ben de babamın yaptığı usturlaplar çok hoşuma giderdi. O usturlapları babam ilk bana denetirdi. Sonra ben batıyı, doğuyu ve diğer gök ve yer birimlerini öğrenince babam dedi ki Meryem kızım gel de sen benimle usturlap atölyemde çalış dedi. Ben de kabul ettim. Hatta ve hatta babamdan ve babamın ustasından bile daha güzel usturlaplar yaptım. Ama bir şey eksikti. Düşündüm ve taşındım. Bu usturlapların geleceğe de faydalı olması gerekiyordu. Ama bu usturlaplar sadece günümüzdeki şeylere yardımcı oluyordu. Şimdi siz gençlere, yani şu anki zamana faydalı olsun diye ben yenilikler ekledim usturlaba. Çünkü o sadece geçmişe yardımcı oluyordu. Size bununla alakalı çok kısa bir hikaye anlatmak istiyorum. Bir gün bana daha çağ gelişmeden önce Meryem El Usturlabi demek yerine Usturlap Meryem deniyordu. Bu da bir gün sultanın kulağına gitmiş ve sultan beni huzurlarına çağırdı. Meryem sana Usturlap Meryem deniyormuş, doğru mu dedi. Ben de evet efendim dedim. Bana dedi ki benimle çalışmak ister misin? Hem maaşın da olur, daha rahat çalışırsın. Ben de bu teklifi kabul ettim. Ve işte benim hikayem böyle. Size sadece ufak bir bilgi daha vermek istiyorum. Ben küçükken çok yerinde duramayan ve çok soru soran bir çocuktum. Hala da öyleyim. Annemi, babamı, Akrabalarımı, a- a- arkadaşlarımı, öğretmenlerimi ve komşularımı adeta bir sorguya çekerdim sanki. Kısaca soru yağmuru diyelim. Evet, siz siz olun, soru sormaktan vazgeçmeyin ama benim gibi de birazcık dozu kaçırmayın. Olur mu? Görüşmek üzere.